Herkese merhaba, yine beraberiz. Bu bölümde konumuz genel olarak televizyon endüstrimiz, özel olarak da dizilerimizin yaklaşık 20 yıl önce çıktıkları dünya turu. Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörümüzün büyük bir çığa dönüştüğü o yere, Fransa'nın Cannes şehrinde her yıl düzenlenen MIPCOM televizyon fuarına götüreceğiz. Fransa'nın Cannes şehrindeyiz. Burası böyle kelimenin tam anlamıyla dizilerin alınıp satıldığı bir market. Büyük bir kapalı çarşı gibi düşünebilirsiniz. Buranın da en önemli satıcısı, en önemli ülkesi doğal olarak Türkiye.
Uzun yıllardır geliyoruz biz buraya. Buradaki amacımız bizim Türkiye'deki çocuklarımızın izlediği Türk animasyon dizilerini ve sinema filmlerini dünya çocuklarıyla buluşturmak. Kendi kültürümüzün bir parçasını dünya çocuklarına öğretmek istiyoruz.
Gel bakalım küçük hazinem, gel bana.
Tay sinema filmine örnek vermek isterim. 20'nin üzerinde ülkede şu anda yayınlandı. Kaptan Pengu sinema filmi yine keza benzer bir şekilde birçok ülkede yayınlandı. Sırayla gidiyoruz. Birçok filmimizi dünyaya ihraç ediyoruz.
Burası gerçekten çok güzel.
Bir ihtiyozor.
Neler oluyor mandalina?
100 yılın, 1000 yılın, milyonlarca yılın keşfiyle karşı karşıyayız.
Ülkemiz bu konuda geride kalmış gibi görünebilir ama biz animasyon ve film endüstrisinde gerçekten dünyada parmak gösterilen bir noktaya doğru ilerliyoruz. 571 Rahmet Peygamberi filmini yapıyoruz. Dünyada ilk defa biliyorsunuz Çağrı filmi var. 50 yıl önce yapılmış bir film. Ve biz ondan sonra bir Peygamber Efendimizin hayatını anlatan uzun metrajlı bir animasyon sinema filmi yapıyoruz. Onun dışında da Mustafa Kemal Atatürk serimiz var bizim. Mustafa Kemal'in gençlik yıllarını anlattığımız Mustafa Kemal adlı bir animasyon sinema filmimiz var. Ve biz bunu yapay zeka ile yaptık. Bu da dünyada ilk defa yapıldı.
Yazdığınız yazılarla ilgili hakkınızda şikayet var. Başka işlerle meşgul olunuz.
Ancak bizim memleket meseleleriyle ilgilenmekten başka bir işimiz yoktur.
Mustafa Kemal Efendi. Görüyorum ki keskin zekan ve yüksek kabiliyetin memleketin geleceği üzerinde etkili olacaktır.
Biliyorsunuz Amerika dizilerini, filmlerini kendi yaşam biçimiyle birlikte sunuyor. Hedef seyirciden çok yeni müşteriler yaratmak. Onların amacı filmlerin yanında birçok ürün de satmak. Hamburger, kahve, pizza, aklınıza ne gelirse kendi yaşam biçimini tüm dünyaya dayatıyor Amerika. Ama Türk dizileri asla bunu yapmıyor. O yüzden dünyanın birçok ülkesinde seyirciler bizim dizilerimizi kendi dizileri gibi kabulleniyor.
Biz yani çok önemliyiz. Bizim hikayelerimiz, bizim insanlarımız, biz özel insanlarız gerçekten ve yani koşarak ülkemize geri dönmek istedim çünkü bu iş bence, bu bizimki daha zor şartlar altında çalışıyoruz ve olağanüstü yapıyoruz bunu. Ya herkes bu şartlarda çalışırsa nasıl olurdu bilmiyorum çünkü uzun saatler çalışıyoruz biz. Ve buna rağmen çok önemli işler çıkartıyoruz çünkü bizim topraklarımızın hikayesi pek bir yerde yok ve buna çok inanıyorum gerçekten.
Cannes'da olmak tabii yani bu tarz şeyler için efsane bir şey çünkü hani en iyi şekilde hepimiz ülkemizi temsil etmeye çalışıyoruz ve yani onun daha ilerlemesi için elimizden geleni yapıyoruz. O yüzden yani açıkçası çok heyecanlı ve gurur verici bir şey burada olmak.
Cannes'da olmak hem şahane, şu anda işimizle alakalı burada olmak müthiş.
Bak sadece 2 günlüğüne gidiyorum.
Birbirimizden ne kadar uzak olursak olalım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Ben Melike'yi kaybettiğimde sen hep benim yanımdaydın. Şimdi sıra bende.
Bugün televizyon dizilerinin alınıp satıldığı büyük marketteyiz. Burası MIPCOM. Yine Majestic Otel en önemli mekan ve bu sefer burada Televizyon endüstrisinde büyük olan 3 ülkenin bayrakları var. Bunlar Amerika, İngiltere ve Türkiye. Fransa bayrağını da görüyorsunuz arkamda ama o ev sahibi sıfatıyla burada. Dünyanın en büyük 3 ülkesi televizyon endüstrisinde Türkiye, Amerika ve İngiltere.
İstanbul Ticaret Odası 18 ülkede 38 fuar yapmakta. Değişik sektörlerde yapıyor bunu. Bugün de burada dizi film ve film sektörünü temsil etmek üzere orta ölçekli firmalarımızı getirmiş bulunuyoruz. 14 yıl önce başlayan serüvenimiz bugün gerçekten müthiş bir yere konumlandı. Niye böyle söylüyoruz? O gün başladığımız süreç bugün dünya ilk üçü arasında yer buluyor. Gerek dizi film ve film sektörümüz Amerika ve İngiltere ile birlikte yarışmakta. Buna bizim de bir katkımız olsun diye 2011 yılından beri bu fuara firma getirmekteyiz. Bugün burada gördüklerimiz gerçekten hem ülkemiz adına hem de sektör adına müthiş derecede bizi gururlandırdı. Hem televizyon kanallarımız hem de yapımcılarımızın hem de dağıtıcılarımızın müthiş derecede dünya çapında söz sahibi olduklarını Cannes'da gördük. Dediğim gibi Amerika ile yarışmaktan bu alanda gurur duyuyoruz.
Türk dizileri dünyanın birçok coğrafyasında izleniyor. 1 milyara yakın insan Türk dizilerini düzenli olarak seyrediyor. Bunların içinde Çin yoktu. Fakat son bir yıldır Çin Halk Cumhuriyeti ile bizim çok yakın ilişkilerimiz oluşmaya başladı. Haziran ayında Şanghay Film Festivali'nde çok önemli görüşmelerimiz oldu. Daha sonra onlar İstanbul'a geldiler, ziyarette bulundular. Ağustos ayında Cumhurbaşkanımızın onur konuğu olarak Şanghay'a Çin Halk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı tarafından davet edilmesi bizim ilişkilerimizi çok geliştirdi ve biz Eylül ayında Pekin Kültürel Forumu'na katıldık ve çok yol aldık. Bugün de çok ilginç bir şey oldu. Çin'in çok yetkili, iletişim tarafında çok yetkili bir ismi bizim standımızı ziyaret etti. Çok önemli görüşmeler yaptı ve büyük ihtimalle çok yakın bir gelecekte Türk dizilerini Çin seyircisiyle buluşturacağız.
Çok basit olarak Merzigo televizyon kanallarına, sinemalara üretilen içeriklerin bütün sosyal mecralardaki yayın ve dağıtım işini yapar. Sektör son 2 yıldır değişmeye başladı. Şu an MIPCOM fuarındayız, Cannes şehrindeyiz. Ben bu Cannes şehrinin şirketi kurduğum ilk yıllarda gelmiştim. O zaman böyle bir defans vardı. Ama bu şu an çok radikal bir değişim var. Şu an dünyanın en büyük şirketleri, en büyük stüdyoları, şu an isim veremeyeceğim çok büyük yapım firmaların hepsi şu an içeriklerini buraya getirmekte ve bu içeriklerden para kazanmaktalar. Aslında biz bu konuda bayrak taşıyıcıyız ve ön planda gidiyoruz. En önde yürüyen bir ülke olduk. Aslında rolle model olduk. Bunun adına zaten YouTube platformu içinde de Turkish Model diyorlar, Türk modeli diyorlar, Türk style'ı diyorlar. Aslında bu bir rol model oldu. Önemli bir pazar haline geldi.
Post prodüksiyon, görsel efekt ve animasyon sektöründe yüzlerle, binlerle ifade edilen bir ordu var aslında. Game of Thrones'tan tutun, Dune'a, Dune'dan tutun, Ice Age'lere. Buralarda geçmişte Türkiye'de çalışmış, işler yapmış veya daha sonra yurt dışında yaşamaya devam eden ve orada stüdyolarda iş bulan arkadaşlarımız iş bulabiliyorlar ve başarı sağlayabiliyorlar. Niye burada MIPCOM'dayız? 2025 MIPCOM'da baktığınız zaman büyük bir Türk içeriği baskınlığı var ve burada çok ciddi bir itibar ve ciddi bir saygı görüyorlar. Bunun arkasında bunu her gün yayına sokan, her hafta yayına yetiştiren veya bunları sinemaya yetiştiren ciddi ekiplerimiz var. Biz burada hizmet ihracatını da destekleyecek olan, istihdam destekleyecek olan bir konu için buradayız. Buradaki hizmetlerimizi dünyanın geri kalan ülkelerinde, başka projelerde kullanabiliriz.
Dizilerimiz dünyanın en büyük yabancı dil kursu. Bu kursta öğretilen dil Türkçe. Hollywood nasıl bize İngilizce öğrettiyse şimdi bizim dizilerimiz de dünyaya Türkçe öğretiyor. İspanya'da, Arjantin'de, Rusya'da, Endonezya'da dizilerimizden Türkçe öğrenmiş insanlarla karşılaşmak artık sürpriz değil.
Bundan sonra senin adın Hürrem.
Bu sarayda aşk yok. Keder var. Ölüm var.
Vallahi burası gerçekten güzel. Bizim ülkemize benziyor ya. Bizim sahillerimize benziyor. Buranın enerjisi de çok yüksek. İyi ki buradayım. Güzel yer. Gerçekten bizim dizilere ilgi inanılmaz. Ben de bugün çok gurur duyarak çıktım. Toplantımız vardı akşama kadar. Bütün dünya sinemacıları, yapımcıları, kanallar hepsi burada ve Türk dizilerine ve de bizim dizilerimize ilgi çok büyük. Çok gurur duyuyor insan. Demek dünya da bizi tanıyor, bizim yazdıklarımıza, çizdiklerimize, yaptıklarımıza çok ilgi gösteriyorlar. Bu da insanın tabii motivasyonunu çok yükseltiyor.
Şu anda Türk televizyon dizilerini gerçekten Çok izleniyor bütün dünyada ve Türk dizisi yapımcısı ya da yönetmeni ya da oyuncusu olmak bir şey ifade ediyor, öyle söyleyeyim, bütün dünya için. Bu çok güzel bir şey tabii Türkiye adına.
Dünyanın neresine gidersem gideyim beni tanıyan insanlar hani sanki orada yabancı değilmişim duygusunu bana yaşatıyorlar. Bir açıdan iyi bir şey. Yani hiçbir yerde kendimi yabancı hissetmiyorum. Diğer yandan tabii bu yanında bir handikapı getiriyor. Hiçbir yerde yalnız da kalamıyorum. Öyle oluyor. Ama bu kaçınılmaz bir şey.
Geçen sezon Kral Kaybederse ve Sahipsizler dizilerinin ilk sezonlarını tanıttık katıldığımız fuarlarda. Şu an Orta Doğu'da, CIS, Rusya, Latin Amerika, Balkanlar hem Sahipsizler hem de Kral Kaybederse çok yoğun ilgi gördü ve satışlarımız güzel gidiyor. Şimdi ikinci sezon MIPCOM, bu seneki MIPCOM'da ikinci sezonlarını tanıtıyoruz dizilerimizin.
Gitmek zorundayım Kenan.
Hayır değilsin. Sen Handan'sın. Ben Kenan'ım. Biz birlikte olmak için yaratıldık. Ayrılamayız biz. Yapma ne olur.
Hoşça kal. Her suçun bir cezası vardır.
Dünyanın kendi etrafına döndüğünü sanan şımarık, bencil, ruhsuz biri. Ama ben de bir annenin evladıyım Firuze Hanım.
Balayı bulacağız ve yeniden aile olacağız.
Gördüğünüz gibi değerli seyircilerimiz, televizyon endüstrisinde dünyanın en önemli ülkelerinden birisiyiz. Bu sektörü bu noktaya getirenlere bir kez de buradan teşekkür etmek isterim. Çünkü bu büyük başarı hikayesinin arkasında gerçekten çok büyük bir emek var. Biz bu endüstriyi 100 yaşını aşan Türk sinemasının temelleri üzerine kurduk. Teşekkür etmeye kendilerinden çok şey öğrendiğimiz Yeşilçam emekçileriyle başlayalım. Onlar olmasaydı böyle bir endüstriye sahip olamazdık. O hazinenin üzerine inşa edilen televizyon endüstrisinde teşekkür etmemiz gerekenler ise saymakla bitmez. Bu başarı herkesin. Haftaya görüşmek üzere diyelim ve Türk dünyasındaki kardeş ülkelerimizde kullandığımız çok güzel bir slogan var, onunla bitirelim. Yaşasın Türk kinosu. Hoşça kalın.